Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte haber veriyorum. Başlıktan gördüğünüz gibi haber yazıyor başlıkta. Şimdi birazdan göstereceğim. Önce şunu duşunu bir aldıralım arkadaşlar. Şöyle tabii oradan gidemediğimiz için yatak var orada arkadaşlar. Ölmemiz ve tekrar şeyde doğmamız gerekiyor. Evet, doğduk. Şurada yıkanalım arkadaşlar. Yıkanıyorum gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, yıkandım. Şimdi gelelim diyeceğimiz konuya. Habere. Arkadaşlar şey yapıyoruz. Yarın akşam saat tam 8'de canlı yayınımız var. Bunlar ne dersiniz arkadaşlar? Bunlar da siz sadece abone olacaksınız, beğenileri atacaksınız ve yorumlara atacaksınız işte arkadaşlar, normal klasik şeyler yapacaksınız. Sonra da biz size bunlarda petler var. Mesela birisi turuncu dedi. Biz turuncuyu vereceğiz. Hangi petin çıkacağını bilmiyorum. Ama bir örnek vereyim mesela. Mesela arkadaşlar şey çıktı diyelim. Şey çıkar. Unicorn çıkar. Arkadaşlar onun içinden unicorn çıkmaz aslında ama örnek verdim işte. Birisi mor dedi mesela. Mor deyince de bir pet çıkacak size arkadaşlar. Yorumlara yazın. Arkadaşlar bunu böyle arkadaşlar. Ali'nin şeyini de gösterirdim ama gördüğünüz gibi Ali yok arkadaşlar. Şu an oyunda değil. Evet arkadaşlar. Böyleydi. Haber buydu arkadaşlar. Bir daha anlatayım isterseniz. Mesela turuncu demiştik. Mavi diyelim. Maviden yeni, bu arada yeni başlayanlar için şey yapıyoruz Roblox'a. Diyelim ki ne çıksın? Oradan bir tane Oradan ne çıkar? Durun arkadaşlar, ismini öğreneceğim, unuttum ismini. Oradan Shiba çıkar arkadaşlar. Shiba çok güzel bir şey arkadaşlar. Bakalım kim kimden şanslı göreceğiz arkadaşlar. Bitirişi de şu parti alanında yapalım. Düzgün şey yapamıyorum. Düzgünce girelim şuradan. Partiyi açalım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi arkadaşlar dans edeceğiz. Şu kendime tıklayayım, dans. Şu üçü. Evet arkadaşlar, sizleri seviyorum. Siz de beni seviyorsanız videoyu like atıp abone olup yorumları açmayı unutmayın. Sizleri seviyordum ve bye.